Bak bir şey söyleyeyim mi? En merak ettiğim abur cubur bu olabilir kesinlikle. Bir de internette araştırırken şöyle yorumları da gördüm. Bunları görünce iyice heveslendim ve sizinle birlikte denemeye karar verdim. Astronot dondurması deniyoruz. Yani çok hevesliyim yine tabii ki. Bakalım nasılmış. Ambalajı çok güzel ve kaliteli. Hadi açalım. Dın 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 dın. Şöyle görünüyor. Süt kokuyor. Süt. Kurutulmuş süt. Çok sert. Oh, <laughs> bayağı sert. Ah. <laughs> Hmm. Var böyle bir şey. Hmm, buldum tadını. Pastanelerde böyle beze diye satılıyor ya hani beyaz, onun tadında. Ama çok lezzetli. Ama dondurmayla uzaktan yakından kıyısından köşesinden hiçbir alakası yok. Ama çok lezzetli bir kurabiye. Çok kuru. Çok güzel bir dondurma kurabiye.